Selamün aleyküm sevgili takipçilerim. Herkese selamlar, sevgiler. Sesimin ulaştığı herkese çok çok selamlar, sevgiler.
Selamünaleyküm sevgili YouTube aile.
Biz bugün büyük telaştayız arkadaşlar. Düğünümüz yarın başlayacak. Düğün için yemekler yapmaya başladık. Hazırlık içindeyiz. Gördüğünüz gibi kalabalık her taraf. Hepimizin elinde bir iş. Kimisi kahvaltı yapıyor, kimisi
Bir grup da oradan geliyor.
daha grubun yarısı da dışarıdan geliyor yeni.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gelin çay için.
Hoş geldiniz.
Çay için gelin. Benim çayım yok. Grubun küçük, en küçük kısmı da burada.
Hemen kahvaltı yapmayan hemen otursun, vakit kaybetmeyin.
Çay içecek baba. Araba getirmeyecek miydi?
Getireceğiz. Ne olmuş da?
Diyor, arabayı çarşıda unutmuşlar.
Telefon etti, araba yok, kayboldu da diyor.
Dediler mi?
Nasıl yani diyor. Buzdolaba koyduk da arabayı kaybettim diyor. Anlamadım hiçbir şey. Siz biraz bekleyin de ben geleceğim dedi. Ne olmuş?
Buzdolabı getirmeye kamyondan getirmiş arabayı koymuş.
Arabayı çarşıda unutmuşlar.
Ne yaptınız?
İyi, ne yapalım, seni gördük daha iyi oldu.
Efendim?
Dört gözünden seni bekliyorum ben.
İç sesim konuşuyor.
Ebru gelmedi diye gözlerim yollarda kaldı.
Eda'yı beklemiyor muydu?
Ebru'ya ev temizleteceğim de ondan.
Niye bir ben miyim?
Eda'yı da mutfağa sokacak.
Eda'yı da mutfağa.
Ablam sevmez bizi. Bu da
Acı mı şu? Bu acı mı?
Yok yok, o acı değil.
Ne yapıyorsun teyze?
Al abla.
Ne yapayım, çanak koydum da. Çöplerini topluyor. Şimdi de çorba koyacağız.
Ne yapıyorsun Güllü?
Biz de köfte çekiyor. Düğünümüze hazırlık.
Ne yapıyorsun anne? Ne yapayım, daha ayıkamadım. Kendimi bir işe veremedim. Köfte yoğur dediler, onu yoğurmaya çalışıyorum.
Domates biber alayım mı? <laughs> Ne alınacak da?
Bir kova domates alayım.
Bak hele. Ne alacağınız da pazardan? Meyve?
Yapacağım, sen şunu şöyle çevir. Kesici ve delici aletler salonda ne geziyor?
Daha sabahla kilit çıkardık düştü diyor ama sen yoğurdun anlattığında. Oraya mı koymuşlar?
Anlat.
He.
Ülküt düğün bitmiş çekmeden benden bir zopa yemeden biterse.
Şeye koyuyorum. Bak hele.
İçeyim de sen yani senin zopayı bu sıkı da başkasına şey etmez.
Ne? Fullu Eda'ya bir eğdi.
Buzdolabının üstüne koyuyorum.
Şora koy şora.
Nereye? Şuraya.
Şunun üstüne altına şu örtü var ya.
O
Ha, lavabo açıyorum onu öyle.
Bayağıdaki buzdolabı dondurucu mu?
Cımbızı da oraya koy.
ben de şey sandım, şu yanından da şuraya koy çocuklar alır diyecektim.
Ha, çekiyor mu? Yok. Hazır su var mı?
Yavrum abi
İrem.
Ah, doğal olsun.
çekiyor neydi de?
Şey, arıtıcının suyu var.
Şöyle bir artistlik
Arkadaşlar sulu köftemizi köftesini yoğuruyor.
Şurada var.
Şu anda ülkü köftesini yoğuruyor. Ben de çanağımızı koydum.
Hani İrem akmıyor.
Şimdi de çorba koyuyorum.
Ha, kesik diyordu Güllü.
Düğünümüze devam edelim.
Şöyle çanağımızı koydum, pişmeye hazır.
Bu yemekler ne için burada ya?
Şimdi de mercimek çorbamızı koyuyoruz. Bugün yemeğe bu.
Yarın ne? Burada yiyemeyecek mi işte?
Günlük yemeğimizi yapıyoruz. Yarına da Allah nasip ederse düğünümüz başlayacak.
Bunlar çeşme suyu mu?
Arıtıcı.
Yani bugün yemek telaşındayız gördüğünüz gibi.
Ben söylüyorum, niye inanmıyorsun gene?
Bak hele. Yaşar'a söyleyin de bir de su alsınlar içemiyorsanız.
Yo arıtmadan içerim.
Söyleyin alsın.
Kanayı gelsin.
İrem. Yazda bir de su alsın.
İrem yazsana oradan.
Göster.
İrem yazda bir de su alsın.
Aç da ben yazayım.
İrem bir gitsen de kurtulsaydım düğünü.
Aa, ha ben gitseydim.
Kurtulsaydım bugünden diyor.
Aç da yazayım ya da yaz.
Senin telefonun gibi.
7809.
Sen kendinkinden niye yazmıyorsun?
O da da. Nereden yazıyor?
SMS'ten.
Amcası da yiyormuş da. Şuna bak görümcem de nasıl torta yoğururmuş.
Diyor öyle işte.
Ah, kamera arkasını görürseniz de.
Kamera arkasını bir görseniz. Arkadaşlar.
Şey yok mu?
Kamera arkasını bir görseniz siz bunun torta yoğuruşunu.
Böyle şimdi kibar yoğurduğuna bakmayın de.
He.
Bu nasıl baharatlık bu?
Dinleyelim ya. Şu telaş atlatalım.
Hadi iğrenç yazmış.
Yeter yenge, bu oldu bence.
Bence de.
Bence de.
Abi köfte yerken gün kaldı.
Bence de kapatın da rahatla.
İki taklık altı oldu.
Yok ya. Tamam iyi yoğurdun görümcem, iyi yoğurdun değil mi?
Ha tamam.
Yatağa hadi.
Hiç de şu görümcem olmasa köftemizi de yoğuran olmaz diyor.
He.
Tamam değil mi?
Sağ olsunlar, yoğuruyorlar, yapıyorlar.
Golde göre.
Bana yap. Ver hele bana da kurudu bu.
İyi mi kız sıkılı? Bak olmaz inşallah.
Bir hepiniz bay bay eder misiniz?
Çok suyun içine attın mı belli oluyor.
Yok canım, bunu suyun içine dökseydik keşke.
<laughs> Gurbet teşekkür ederim.
Coştu yine. Vallahi tepeyi yiyeceksin adam gibi yiyor şunu.
Bay bay eder misiniz?
Suyun içine çıkacak.
Kime bay bay ediyorsun? Selam.
YouTube'a.
Böyle gelirim.
Düğün hazırlıkları devam.
Düğün hazırlıkları
Selam,
Asla
Vay ne kadar
düğünümüze
duymuyorlar.
kafiyeli konuştum.
başlıyoruz.
Selam, düğün hazırlıkları devam.
Yakın olanları düğünümüze bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Buyurun gelin.
Elimi şimdi yıkadım.
Unuttuklarımız varsa
Elimi şimdi yıkadım kızlar.
Hayır.
buyursun gelsin.
Ebru çok gider. Dokunur mu?
Bayılır o.
Dokunur mu diyor.
Ne dokunur?
Dokucu.
Dokunsa akşamki çiğ köfte dokunurdu.
Okucu.
Acıyı öyle yiyor.
Bir de şu taraftan alayım.
Bayılırım vallahi.
Ye ye. Bana bak. Elif kuş yemeği ye.
Yiğit hiçbir yere bak döküp saçmayın.
Çek anayın köfte vurdu.
Sen ne kadar da kibar ve nazik oluyor.
Ay, nasıl sıçradı.
He? Sen ne kadar da kibar ve nazik oluyor.
Kaynanam şunu leblebi gibi dökerdi.
Köfte tutmadım ama ya sıkışmış şey.
Bu sefer de 2-3 yiyorlar bir kaşık.
Pişer size de düşer.
İrem'in elinden.
İrem'in elinden çok güzel olmuş.
Bir de benim kahvem gelseydi.
Ellerine sağlık.
İdare ederiz ya.
Afiyet olsun.
Hayır, iyi olmuş. Şeker atmamış ya.
Firdevs Hanım'ın filtre kahvesi daha yolda.
Kıskananlar belli etti.
Kim kıskandı?
Henüz gelmedi.
Şunu idare eder diyor.
Daha içmedik de idare eder diyor. Daha içmedik.
Gurbet idare eder diyor.
Sen gerçekten Niye yapmıyorsun şunları teyze?
Kim alacak şimdi?
Yapacağım sonra.
Sen ne çabuk içtin kız? Ey!
Ama yağı çok güzel kaldırıyor. Ne?
Koy koy.
Sarıcık şu yağı çok güzel kaldırıyor.
Köftemiz de hazır. Şimdi sıra yemekleri pişirmede. Sobamızı yakalım, yemeklerin üstüne koyalım.
He? Esra mı?
Şunları da buzluğa koyacağız arkadaşlar. Elimizin altında hazır olacak. Lazım oldukça pişireceğiz. Şunlar da köfte çöreklerimiz. Şimdi yemeğe.
Şu da sinimiz.
Şu da sinimiz. <laughs> Arkadaşlar şöyle sobamızı yaktık. Yemekliklerimizi hazırladık. Sobamızı da yaktık. Şöyle yemeğimiz burada pişti. Dolmamız da daha pişiyor. Şurada da düdüklüde de çorbamız var. Şöyle de mısır haşlıyor. Yemekten sonra yemek için. Köfte çöreklerimiz de fırında pişiyor. Pişmiş zaten. Onları çıkarınca da şöyle patates yıkadım. Fırına patates atacağız inşallah. Bugünkü hazırlıklarımız bitti arkadaşlar.
Bacaklarını da yıka.
Şimdi de şuraları sulayacağız. Ay, bezi de getirmişsin elimde. Aziz Allah, şifaat ya Resulallah. Şu buzdolabını da tarladaki evlerindeki buzdolabını getirdiler. Düğün esnasında içecekleri falan koymak için. Su koymak için ayrıyeten hariçten takacaklar, içecek koymak için. Getirdiler böyle dama öbür odaya çıkacak, öbür eve. Odaya demişsin. Ver bakayım kızım. Abo burayı hep su itmişsiniz kızım. Anam üstüm ıslandı. Şimdi de sıra şuraları bir şöyle sulayayım, süpüreyim, serinlesin.
Taşıyamazsın, taşıyamazsın. Ver ben taşıyayım.
Yolun tozundan yapraklar, üzümler hep toz olmuş.
Geçen deniz yapmıştım. Yüksene hele.
Yemeklerimiz pişene kadar şuralarda sulayayım, tertemiz serinlesin. Bugün çok sıcak.
Ayağını tutacağım.
Getir, tutayım ben, getir.
Dur hayır.
Şöyle aşağıya tut. Gel.
Ver.
Şu dizlerini nerede yıka?
Yiğit salatalık yok halam, normal ekmek vereyim mi?
İki tane.
Heh, ver.
Anne bana yine peynir ekmek.
Acıktınız mı?
Acıktım, çok yemedim. Ben 3 tane yiyeceğim.
Şimdi ikindinin serinliğinde de artık dinlenme sırası. Yemeklerimiz de pişti mi?
Deniz ala bari bizi ıslatma.
Şuralarda serinledi mi şöyle karşıya balkona otururuz inşallah. Kimisi Aksaray'a gitti, kimisi çarşıya gitti ev halkının.
Kimisi Aksaray'a mı?
Evet, Kullu yengengil, dayıngil hep Aksaray'a gittiler.
Neden?
İşleri var. Ela üstünü çamur etme kızım.
Ela'yı ıslat. Ya beni ıslatma.
Hadi.
Beni ıslat, beni.
Oraya nasıl ıslatayım? Halılar batar. Halılar batar. Şuraya geç. Yola geç, yola yola.
Beni ıslat.
Yiğit.
Al Elif, Yiğit.
Ela geliyorsun.
Ya gel Yiğit. Ya gelmesin bana.
Bu yana da.
He. Neyle? Pardon.
İnek.
Nerede akşam oldular?
Burada inekler evlerine dağılıyorlar. Artık uyuyacaklar.
Neden? Bak şu gündüzlüğe.
Sabahta. Neyliye?
Şu gündüzlüğe bak. Geziyorlar onlar. Biraz gezmek istemişler.
He, canları sıkılmış. Öyle mi?
Bak oradayım. Geliyor.
Ta nereden inek kovalayacak Yiğit? Ha niye kovalamıyorsun? Abarı.
Yiğit taş at. Taş at. Arkadaşınla taş atıyor arkadaşın.
Ebru şu yana eğil hele. Hadi sen de git de Yiğit'le kovala. Niye korkuyor musun? Bir şey yapmaz ki.
O Yiğit'in arkadaşları.
Ha, sen de arkadaş olursun.
Ama şey arkadaş oldum ya.
Oldun mu? Ha.
Onlar bana bağırıyor.
Neden?
Kızdırıyordur onları.
Yiğit'le oynadığım için o ikisi de bağırıyor. Arkadaşı da var. O da arkasından gidiyor.
Yiğit seni bırakıp mı gidiyor?
Evet. Yiğit beni bırakıp gidiyor.
Ben bir kızayım o Yiğit'e. Kızımı nasıl bırakıp gidiyormuş?
Geliyor geliyor.
<laughs> Kovaladın mı? Kovaladın mı? Azıcık gelişine göre inek seni kovalamış gibi.
Yo.
Niye kaçıyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi?
He.
Ben şöyle ayağına taş attım, şu ayağına taş geldi, şöyle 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 oldu bak ayağı. Şöyle oldu.
İyi ki düşmemiş.
Nerede çalacak şimdi? Tamam.
He?
Sen varken bir şey yapma. Havlar mı paşa?
Yok havlamaz.
Koyunları sevsek?
Gel.
Ben geliyorum.
İnebilirsiniz. Nereden inecekler?
Buradan.
İn hadi. Yiğit sen de oradan inebilirsin.
Ama Ela.
Evde bu kadar mı Salim?
He.
Yazı da iyi diğerleri.
Salim abi.
Yazık.
Şuradakiler.
Orada yok.
Neden? Siyah koyun vardı ya burada.
Kapıyı açsana.
Dedim. Salim abi.
İndireyim seni.
Hadi yanına bir yaklaş.
Salim abi. <laughs>
İnsene Yiğit.
Ben gitmem.
Niye?
Gel bir şey etmez gel.
İyi ki de.
Gel ben varım. Gel lan.
Yuh Yiğit yuh.
Aba.
Bir şey yapmaz kızım, korkmayın, bir şey yapmaz.
Aba.
Git yaklaş hadi. Nasıl yemiyorlar, yaklaş hele. Acıkmışlar.
Elif yumuşak mı? Yumuşacık. Lan babasına geldi.
Gel.
<laughs> Babasına gel. <laughs> Bir daha git. Bir daha git.
Lan.
Sizden korkuyorlar, yiyemiyorlar ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Abla onları bence kovalama.
Gel.
Bak Kurban Bayramı'nda kesmişler şuradaki şey koyunu.
Salim abi. Salim abi. Bir şey söyleyeyim mi?
Orada yok, orada yok.
Ana.
Şuradakiler şu beyaz çadıra mı geçti?
Gidiyor.
Birazdan niye oraya götürmediniz?
Bazen orada kalıyorlar, bazen.
Paşa hasta mı Salim?
Yok.
Yiğit diyordu da hastaymış diye.
Hasta ağlıyor.
Ağlıyor mu?
Hayır havlıyor.
Havlıyor.
Az önce ben şuraya gelmiştim. Vallahi korkuyorum.
Bir şey olmaz.
Şey.
Ben varım yanında.
Anneanne.
Hı.
Az önce şurada ben de koyunların karnını doyuruyordum.
Burada. Nasıl girdin?
Şurada. Şurada şurada.
Ha.
Kaçmazlar değil mi?
Git oğlum, bir şey yapmazlar. İyi ki de Yiğit.
Vallahi mı?
Bir yürüse.
Kaharlar. Bak minik.
Salim abi sen varken avlanmazdı.
Lan koyun havlar mı?
Ya paşa diyorum ya.
Ha.
Kafayı sıyırdı ya. Ne bakıyorsun?
Git Ela yürü yanına. Ela yürü.
Anam ben sevemiyorum lan. Şunun kafaya bak minicik.
Salim abinle gidin de sev hadi.
Anneanne şunun kafaya bak minicik.
He, yavru o. Öbürleri hepsi olsaydı.
Salim abi. Hepsi nerede yuvasında? Salim abi şu diğerleri.
Çoban götürdü diğerlerini.
Niye diğerleri orada dur? Anam. Ben çıkar.
Kaç kaç koyun geldi. Kaç kaç geldi arkanda.
Yalan söyleme.
<laughs> Hödek.
Seni korkak seni.
Vallahi şu yerden gelen kokmuyor da.
Seni nereye?
Gidiyorum.
Ya.
Gitmeyin mi?
Gelsene.
Siz gelirsiniz abinle, Salim abinle.
Ya. Ya sen niye korkuyorsun? Gel şuraya. Az önce şurada korkmuyordun. Yanıma gelmiştin. Şu Salim abi şu koyunlar şuradan çıktı. Biz besledik onları.
Allah. Nereye?
Ama çıkmadı. Şu kapının önüne geldi. Paşa. Paşa gel.
Abu o ne? Abu telefonum gitti. Dur lan şurada güzelce bir patates soğan şey mısır göstereceğim. Telefon boz.
O seslerden mi çıktı?
Telefon boz.
Ablam çağırıyor.
Şansımı bir deneyimdi.
Şunları balkona getirin şeyini. O tahtalarda he, domestoslu şeyini. Geri de götürün gidin oradan kalabalığa gitsin. Dur da şunun insanımızın nasıl olacak? Dur bakayım.
Eli boş olacak.
Aynen.
Bir ben tutayım sen yapaydın.
Ne? He? Murat, şu davetiye bir ver gel lan adam davetiye istiyormuş.
Geleceğim kızım.
Sen bir ver ya, aşıma ayıp olur. Mustafa götürsün de.
Tamam gidiyor.
Bu derken şey.
Ya hadi şakayı uzatma ya.
Şimdiden geri getiremedim de.
Bunun acısı çok kötü olacak. Dur ince işim var. Hazır ol.